Aynen işte bizim e, hobimiz. Hayvan gele, geleni geri çevirmiyoruz. Bu da bizim Hera'mız. Oğlan aldı geldi. Baktık büyüttük. Yavruları var. Bir tane de sokaktan kedi geldi yavru. Onu da analık yaptı, emzirdi. O, o da büyüdü, yavrular da büyüdü. Büyüyüp gidiyor böyle. üç dört tane daha yavru var. Onlara zıt, onlara yanaştırmıyor. Ama kendi o dışarıdan gelene analık yaptı yani. Aynı kendi yavrusu gibi. Emziriyor. Bir poz verelim gel. Gel poz verelim gel. Gel. Göreceğim seni abi. Gel. Normalde öbürler vardı. Bu siyahlar var üç dört tane. Onları hiç yanaştırmıyor. Yani ona yemek veriyor, onları hırlıyor, avlıyor. Ama o işte o bir geldi, yavru geldi, o yatıyordu. Geldi ona bir anda emmeye başladı. O hiç tepki vermedi. Sürekli de emzirdi yani. Ee, hayvanlara bakalım. Hayvanlar bizim için önemli. Dili yok. Aç, sokakta, araba çarpıyor, yol kıyısında yatıyor. Yani bunlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Sonuçta e, biz varsak onlar da var. Hı? Ne oldu? Ben eve un almadım, şeker almadım. Gittim onlara mama aldım. Yavruları var, emziriyor diye. Yani rakam biraz zorluyor ama sonuçta hayvan aç duracak hali yok yani. Bunu yedireceğiz. Sonuçta sokakta olsa, kapıda da olsa hayvan. Gel. Gel hadi gel. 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 Tamam. Oo, hadi. Hadi.